Selamun Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Sünni kelimesi Arapçadaki sünnet kelimesinden gelmektedir. Sünnet, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın sözlü ya da fiili örnekliğidir. Yani sünni ya da ehli sünnet dediğimiz zaman Peygamber Efendimizin sözlü veya fiili örnekliğini izleyen, onu takip edenler anlamına gelir. Ehli sünnet vel cemaat dediğimiz zaman, yani vel cemaati de eklediğimiz zaman Aleyhisselatü Vesselam'ı takip eden, onun sünnetini izleyen ve ona tabi olanlarla beraber olanlar, onlarla cemaat olanlar anlamına gelir. Hani Allah Azze ve Celle ayetinde diyor ya, Allah peygambere tabi olanlardan, yani sahabelerden ve güzellikle onların arasına katılanlardan, yani güzellikle sahabelerden olanlardan, sahabelerin arasına katılanlardan, onları izleyenlerden razı oldu. İşte ehli sünnet vel cemaatin amacı budur. Peygamberin örnekliğini takip etmek ve peygambere tabi olan, bize örneklik teşkil eden sahabelerden olanlar, yani onların cemaatine katılanlar. İşte bunlar ehli sünnet vel cemaattir. Resulullah, sahabeleri ve onlara katılanlar, sonradan onlara katılanlar, cemaat olanlar. Yani kıyamete kadar onlara katılanlar, o cemaate girenler hep var olacaktır. Yani ehli sünnet vel cemaat muhakkak kıyamete kadar var olacaktır. Sünniliğin karşısında ne gibi tehlikeler var? Birincisi Şiiler var. Biliyorsunuz Şiiler ilk başta haklıyken, yani Hazreti Hüseyin zamanında haklıyken, haklı bir dava güderken daha sonra davalarından artık saptılar. Bambaşka bir siyasi, itikadi mezhep haline geldiler. Ve artık onlar ehli sünnetten beslenmemeye başladılar tabi saptıktan sonra. Kendi e, İslam tarihlerini oluşturdular. Kendi istedikleri şekilde hadis aldılar. İstemedikleri hadisleri almadılar ya da reddettiler. Kendi mollalarından ders almaya başladılar. Yani İslam kültüründen başka bir kültür edinmeye başladılar. Dolayısıyla ehli sünnet vel cemaatten çıktılar zaten. Ki zaten Şiilerin az bir kısmı hariç büyük çoğunluğu İslam dışındadır, kafirdir veya müşriktir. Yine ehli sünnetin karşısında, yani Sünnilerin karşısında zaman zaman birçok itikadi mezhep oluşmuştur. Mesela Mutezile bunlardan birisidir. Cebriye, Kaderiye, Cehmiye. En bilinenleri bunlardır. Bunlar da ehli sünnet ile çatışmışlar, kendi fikriyatlarını ortaya koymuşlar ve tarihe bu şekilde geçmişlerdir. Bir de ayrıyeten hariciler vardır.
Bunlar da ne ehli sünnetten, yani ne Sünnilerden ne de Şiilerdendir. Bunlar üçüncü bir fırka olmuşlardır. Hazreti Ali ve e, Muaviye radıyallahu anh'ın mücadelesinde Hazreti Ali ve Muaviye radıyallahu anh karşı karşıya geldikleri zaman her biri kendisinden bir hakem yollamıştır karşı tarafa. O hakemler aralarında anlaşıp e, bu problemi halletmeye çalışmışlardır. Yani e, amaç budur. Fakat yine e, uzlaşma gerçekleşmemiştir. Hariciler de bu yolladıkları hakemlerden dolayı demişlerdir ki siz Kur'an'ı hakem tayin etmiyorsunuz. Kafanıza göre bir adam tayin ediyorsunuz, hakem tayin ediyorsunuz. Dolayısıyla siz Allah'tan ve Kur'an'dan saptınız. Bu şekilde hem Muaviye radıyallahu anh'ı hem de Hazreti Ali radıyallahu anh'ı tekfir etmişler ve üçüncü bir fırka olarak ortaya çıkmışlardır. Yine hariciler de ehli sünnetin karşısında yer almaktadır. Hatta dediğimiz gibi ehli sünneti ve Şia'yı tekfir etmişler ve onlara şiddetli düşmanlık beslemişlerdir. Hala da besliyorlar. Ama tabii ki hariciler Şiilere ve Sünnilere göre dünyada çok az sayıdalar. Sünniler ve Şiiler tarihte birçok devlet kurmuşken hariciler ismi duyulmuş bir devlet bile kuramamışlardır. Belirli topluluklar ve gruplar halinde belirli bölgelerde yaşamışlardır. Basir ayaklarımızı dini üzere sabit kılsın. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu.